Üslü sayılardan şekilli bir soruyla devam ediyoruz. Bu soruya baktığımızda e, bakın farklı iki tane S var. Tabii ki biraz dikkat sorusu. Bunların yönlerine dikkat etmem gerekiyor. Ve bu tarz sorularda yine en içten başlamamız gerekiyor. Öncelikle geliyoruz otuz ikiye beş değil mi? Önce otuz ikiye beş kısmını çözüyoruz. Yani şurayı. otuz iki burada, beş burada. Hangisine uyuyor? Şekil olarak birinciye uyuyor değil mi? Eğer bu sorularda sıkıntı yaşıyorsanız hemen mesela içerideki kısım x'te hemen yanına yazın. Burası x olacak, burası y olacak. Peki formülüm neydi? X üzeri bir bölü y'ydi. X gördüğüm yere otuz ikiyi yazıyorum. Y gördüğüm yere de beşi yazıyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra otuz iki neydi? ikinin beşinci kuvvetiydi. Üzerinde bir de bir bölü beş var. Üst üste çıkınca ne yapıyorduk? Biz bunları çarpabiliyorduk. Yani iki üzeri beş çarpı bir bölü beşten beşler gitti. Kaç geldi cevabım? iki. Şimdi diğerine geçtim. Bakın bu içerisini buldum iki olarak. Şimdi diğerinde de şöyle bir şekil var. Yine yan tarafa çizelim. üç var, sekiz var. Değil mi? Bu da ikinci şekli gösteriyor bize. Yine kafam karışmaması için dedim ki bu x'tir, bu da y'dir. Şimdi kuralım ne? Y'nin üzerine bir bölü x yazmak. Y burada sekiz. Ee, x de üç olacak. Yani sekiz üzeri bir bölü üç. Sonra ne yapıyorum? Burayı da açıyorum. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Üzerinde bir de bir bölü üç var. Bu üçler nasıl yazılır? Çarpım olarak yazılırlar. Birbirlerini götürüp yine ikiyi verecekler sonuç olarak. Yani buradan da iki buldum. Şuradan da iki buldum. Şimdi bulduğum değerleri yerine yazdığım zaman bakın şurayı sildiğim zaman görüyorsunuz değil mi? Büyük bir nasıl S var? Şöyle şu şekilde. Yani şöyle bir S kaldı en son. Buranın içine iki bulduk. Buranın içinde iki bulduk. Peki bu S hangi kuraldı? İkincisiydi bakın. İkincisine uyuyor. Yani iki üzeri bir bölü iki yapacak. E bir bölü iki kuvvetini görünce ne diyecektim hemen? Kök diyecektim değil mi? Kök iki olacak sorumuzun cevabı.